Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle turşu yapmak istedik.
Kornişon turşu.
Kornişon turşusu yapacağız.
Sıcak suyla.
Şimdi şöyle şişeye sarımsak, güzel kornişonlarımızı güzel güzel dizelim.
Kornişon.
Daha sonra
Bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı sirke,
bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı sirke, bir yemek kaşığı tuz ekleyeceğiz.
tuz, bir tatlı kaşığı da limon tuzu.
Limon tuzu,
Üstü de tamamen sıcak su.
sıcak su ekleyeceğiz. Şimdi yapılışını size gösteririz. Hepsini bu şekilde kanavuzlarımıza koyalım. Daha sonra suyunu eklerken gösterelim. Her şişeye bir su bardağı sirke, bir yemek kaşığı tuz, sarımsağı istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Ama o kırıldı. Bir tanesi kırıldı, bir şey olur mu?
Yok, bir şey olmaz. Biraz da limon tuzu. Üzerine de sıcak su koyarak ağzını kapatacağız. Şimdi şöyle kanavuzlarımıza şöyle yerleştiriyoruz.
Tava. Tava. Tamam, poğaça getiririm şimdi sana. Bekle, geliyor.
Evet, şöyle şişelere doldurduk.
Şimdi sirkesi.
Şimdi bunlara birer su bardağı sirke. Şöyle şu normal bardağımızda bir bardak sirke. Sirke var orada.
Bu yetmez mi?
Açılmamış var. Doldursana. Hı. Hepsine koydun mu?
İki tanesine kaldı.
Hı.
Yeter işte.
Öbürünü aç. O ona yeter herhalde. Hı. Şimdi şu küçüğe de yarım bardak ekleyelim. Hı. Şimdi birer çay kaşığı limon tuzu.
Şöyle tepeleme.
Öyle değil mi?
Hı. Bir yemek kaşığı da turşu tuzu. Sıcak suyunu da ağzına kadar doldurarak kapaklarını örteceğiz. Şöyle.
Yeter değil mi? Şeker. Tuz.
Evet, şöyle turşumuzu kurduk. Birer yemek kaşığı da tuz ekledik.
Bir tatlı kaşığı da şekerini koyduk.
Şimdi bir tatlı kaşığı da şeker. Şimdi üzerine sıcak su ekliyoruz. Şimdi bunların ağzını kapatacağız. O kadar güzel bir turşu oluyor ki çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Yeşil biberi de böyle yapabilirsiniz. Aynen. O da güzel oluyor.
Kapatıp ters çevir.
Şimdi şuraya koyuyorum. Şimdi üzerine sularını koyduk. Sıcak su kaynamış. Sıcak su ekliyoruz. Evet, şimdi sıcak sularını ekledik. Şöyle ağzını kapatarak çeviriyoruz. Sarımsak, bir bardak sirke, bir tatlı kaşığı çay kaşığı eşki, bir çay kaşığı kadar tuz, ondan sonra bir kaşık da şeker tatlı kaşığında, şöyle bir yemek kaşığı da tuz ekledik.
Limon tuzu.
Sıcak suyu üzerine ekleyerek çevirdik. Sirke bir su bardağı. Şöyle suyumuz sıcak olacak. Şöyle çevireceğiz.
Şuradan şeyleri de alayım da. Kapak alayım şuradan.
Şöyle.
Şimdi hepsini çevirdik şöyle. Allah ağız tadıyla yedirsin Rabbim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şöyle artanı da birkaç başka bir bidonumuza ekleyeceğiz. Şöyle gösterelim onu da. Kaç kiloydu Kamile bu?
Bilmiyorum.
3 kilodan fazlaydı herhalde. Hadi hoşça kalın.